Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Cupra Leon 1.5 ETSI aracımız için kısa bir başlattık. Aracımızda yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka orijinalliğini bozmadan yine orijinalindeki gibi sağlı sollu değil de <coughs> aynı orijinalindeki gibi sol taraftan tekli aşağı verdik. O hem orijinalliğini bozmamak adına hem de polise sıkıntı yaşamamak için. Krom bağlantı ekipmanlarımız görüyorsunuz detayı. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Komple 60'lık krom borularımız. Burada ön ve arkası 8 mm krom flanşı var. Eksimiz var. Herhangi bir müdahale durumunda direkt flanşlarından sökülüp hemen müdahale edilebilir. Aracımızda öndeki ufak katı da iptal ettik. İndirelim şimdi. O sırada yapımı devam eden diğer araçlarımızı gösterelim. Burada yapımı devam eden bir Golf'ümüz var. Buna da başladık. Şöyle gösterelim. Buna da komple R32 dönüşüm yapıyoruz. Arka kısmı R32 difüzörümüzü takacağız. R32 difüzörü sökmek için komple tamponun sökülmesi gerekiyor. Burada bir F10 aracımız var. Buna da komple işlemlerimizi yapıyoruz. Downpipe yazılım, komple krom boru vesaire. Bu da güzel yıkıcı bir proje oluyor. Şimdi Leon'da güzel bir ses dinletelim. Berk Bey, sizi alabilir miyiz? Arkadan baktığınızda tamamen sleeper bir şekilde araç.
Hadi enişte kaybol oradan.
Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sessiz modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Video alayım Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun.